Merhaba arkadaşlar, üçgende açıya geldik. Üçgende açı ikinci konumuz. Burada yine aynı şekilde kavramlarla gitmiş olacağım. Ee, ilk doğruda açılarda ne yaptıysak burada da aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi bir üçgenin iç açıları için, üçgenin iç açıları için ne söyleyebiliriz? Üçgenin üç tane iç açısı vardır. Bu iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir. Şimdi şöyle buradaki açı A, buradaki açı B, buradaki açıyı C olarak düşündüğümüzde doğruda açılardan düşünürseniz buradan bir paralel çizersem Z kuralından dolayı bu C buraya gelecek. Buradaki B de buraya gelecek. Dolayısıyla bunların üçünün toplamı yüz seksen derecedir. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Şimdi dış açılarına geldiğimizde dış açıları için aynı şeyi düşünelim. Bakın e, buradan paralel çizdiğim zaman C ile A'nın buraya geldiğini söyleyeceğim. Buraya B ile C gelmiş oluyor. Buraya da e, A ile B gelmiş oluyor. O zaman ne olacak? Bunlar da dış açılar olmuş olacak. Şimdi tabii böyle göstermek belki biraz e, yanlış gibi oluyor ama şöyle düşünebilirsiniz. E, burası C ise buraya A ile B'nin toplamı gelecek. Aynı şekilde bunu devam ettirirsem buraya A ile C'nin toplamı gelecek. Bu yukarıyı da devam ettirdiğim zaman bu şekilde devam ettirirsem B ile C'nin toplamı gelecek. Bu durumda ikişer tanenin toplamı dış açıları verdiği için üç yüz altmış derece olacak. Bir üçgende iki tane iç açının toplamı bu iki iç açıya komşu olmayan bir dış açıya. Bunlar komşularıdır, bu değildir. O zaman üçüncü açıya eşittir. İki iç açının toplamı bir dış açı. Üçgende açı için bilmeniz gereken üç tane önemli kural var. Onlar da bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi e, tabii ki üçgende açıya yetmeyecek olan bu kurallar var. Şimdi bunların dışında bazı kurallarımız daha var. Nedir bunlar? İkizkenar üçgeni iyi bilmek lazım. İkizkenar üçgende tepe açısını biliyorsak buradaki kenarlar birbirine eşit olduğunda bunlara taban açısı deriz. Buradaki açıyı gören kenarla bu kenarla bu açı, bu kenarla bu açı birbirine eşit olmalı arkadaşlar. Yani dolayısıyla bu açılar birbirine eşit olacak kenarlardan dolayı. E, buradaki tepe açısını biliyorsanız yüz seksenden tepe açısını çıkartırsanız iki tane parça vardır. Bunlar da ikisinin toplamı e, geriye kalan açılara eşit olacak. O zaman mesela buradaki açı otuz ise yüz seksenden otuzu çıkarttım yüz elli. ikiye böldüğüm zaman yetmiş beş yetmiş beş gelecektir sevgili arkadaşlar. Bir diğer açı çeşitimiz eşkenar üçgen. Üçgen çeşidimiz pardon eşkenar üçgen. Eşkenar üçgende ne bilmemiz gerekiyor? Üçgenin üç tane açısı var, üç tane kenarı var. üç kenarı birbirine eşitse o zaman üç açı birbirine eşittir. Toplam yüz seksen olduğu için yüz sekseni üçe böldüğünüzde her bir açının altmışar derece olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunlara geçmeden önce şurada ufak tefek bir şeyler var. Özellikle e, Bunları görelim. Şimdi ikizkenar çizgileri dediğimiz çizgiler var. Ne işimize yarayacak bu? Şimdi açı sorularını çözerken genelde bundan faydalanacağız arkadaşlar. Bir üçgende tepeden indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölüyorsa açıyı da iki eşit parçaya böler. O zaman burada şöyle bir özellik olacak. Bu çizdiğimiz doğru kenarı böldüğü için kenar ortay, açıyı böldüğü için açıortay. Aynı zamanda bu yükseklik oldu ve aynı zamanda ikizkenar üçgeni çıkardı. Burada dört tane özellik saymış olduk arkadaşlar. Bu dört özellikten herhangi ikisi varsa diğer ikisi vardır. Zaten size soruda da bu diğer ikisini kullandıracak şekilde sorular verecektir. Nasıl yani? Sorularda şöyle bir şey karşınıza gelebilir. İkisi eşit, ikisi eşitse. Yani ne var? Kenar ortay var, ikizkenar var. İkizkenar ve kenar ortay varsa sen burada açıortayı göreceksin, dikliği göreceksin. Muhtemelen bu soru açıortay sorusu olacak ya da yükseklikten dolayı Pisagor'la alakalı bir soru olabilir. Açıortay, kenar, açıortay ve ikizkenar varsa diklik işimize yarayabilir, kenar ortay işimize yarayabilir. Açıortay diklik varsa arkadaşlar burada ne gelecek? Tabanların eşitliği gelecek, ikizkenarlık gelecek. Dik gelip iki eşit parçaya bölmüşse o zaman bu ikisi birbirine eşit. Burada da açıortay olacağını unutmayalım arkadaşlar. Bu karşımıza en çok çıkan sonuç olarak gelecektir. En önemli noktalardan bir tanesi muhteşem çizgi. Muhteşem üçlü dediğimiz şekil arkadaşlar. Karşımıza muhteşem üçlü bu şekilde gelecek. Yani aslında bunu şöyle de söyleyebilirim. Bir çemberi düşündüğümüzde çember için en önemli nokta çemberin çapıdır arkadaşlar. Çap geldi. E, buradaki noktayı biz tam orta nokta olarak aldık. E, burası çemberin yarıçapı R. Burası çemberin yarıçapı R'dir. E, şimdi buradan da şöyle bir şey düşünelim. Buradan buraya çizdim. Buradan da buraya çizdim. Çapı gören çevre açı doksan derecedir kuralını duymuşsunuzdur. Mutlaka bütün konular bitti zaten. Bizim bu işlemimiz artık sona doğru bir tekrar niteliğindedir. E burası doksan derece ise e buradan şunu da düşünebilirsiniz. Buradaki parça buraya geldi. O zaman buradaki R olmayacak mı? Yarıçap. Merkezden çember üzerine gelen nokta her zaman yarıçapa eşittir. Bu da R kadardır. R, R, R şeklinde söylemiş olduk. E o zaman arkadaşlar burada neyi söylemiş oluyorum? üç parçanın birbirine eşit olduğunu. Yani doksan derece var. O zaman ikisi varsa üçüncüsü vardır. Aslında burada ne var? üç tane eşitlik, bir tane diklik var. O zaman burada bunu söyleyebileceğiz. Ya da daha da farklı. Mesela ben şekli şöyle getirmiş olsam, böyle bir şekilde getirmiş olsam, yine bakın buradaki üç parça birbirine eşit. Burası yine doksan derece olarak karşımıza gelecek. Ya, ya da işte biraz daha farklı bir yer yere getirdim. Yine aynı şekilde hep birbirine eşit. Şimdi genelde bana gelen sorularda şu var. Ya hocam rastgele nasıl indiriyorsunuz siz bunu? Yani buradan nasıl getirdiniz de buraya çizdiniz? Geliyor üçgen böyle duruyor bakın. Üçgen böyle duruyor. Diyorum ki buradan muhteşem üçlü çizeceğiz. Niye muhteşem üçlü çizeceksin? Çünkü burada bir eşitlik verilmiş bakın.
Ya burada bir eşitlik verilmiş. Bu eşitlik verildiyse burada bu muhteşem üçlü yapacağız arkadaşlar. Bunu yapmak zorundayız. Ya da e, rastgele dediğim gibi şöyle çizilmiş. Ben buradan bunu çizdim. Diyorum ki bunlar birbirine eşittir. Neye göre diyorum? E, tam ortasına gelecek şekilde bir çizgi çizdiğimde ikisi birbirine eşit olan başka bir nokta yok. E, burası. E, üçüncüyü de çizersem bu da ona eşit olacak. Olmak zorunda arkadaşlar. Yani bu şekli sağlamak zorunda. Çünkü bakın ispatı burada açık var. Orta taban, orta taban, orta çizgi. Ee, şimdi bu da çok önemlidir. Çok fazla karşımıza çıkan bir şekildir. Ee, özellikle benzerlikte üzerine duracağız ama şunu bilelim. Paralellik olduğu için arkadaşlar buradaki açı buradaki açıyla aynıdır. Buradaki açı buradaki açıyla aynıdır. Bu açı da zaten ortak bir açı olduğu için bunlar birbirine eşittir. Ne görüyorsunuz? Buradaki tek çizginin karşısında bir parça var. Bunun karşısında iki parça var. O zaman bire iki. Burada nokta, noktanın karşısında bir parça, noktanın parça, karşısında iki parça. Yine bire iki. O zaman burada da bire iki oranı vardır ve önemlidir arkadaşlar. Soruların çözümünde bizim karşımıza gelecektir. Ee, ben kitapta baya baya bu sorulara yer vermiştim. Özellikle orta tabana ayrı bir e, sayfada açmıştım arkadaşlar. Oradan da isterseniz sorulara bakabilirsiniz. Bir diğeri üçgende açıya e, hitap eden en önemli noktalardan bir tanesi açı ortaydır arkadaşlar. E, bir üçgenin açı ortayları bir noktada kesişir. Bu kesiştikleri noktaya iç teğet çember merkezi deriz. Yani aslında buradan şöyle teğet olacak şekilde bir çember çizilecektir. Buradan çizilecek. E, hatırlarsınız çember var, teğetleri var. Teğetleri varsa bizim ortadan çizeceğimiz merkezden geçen doğru burayı açı ortay olarak gelecektir. Neden? Buradan buraya indirdiğimiz R'ye kadar, buraya indirdiğimiz R'ye kadar kollara indirilen dikler birbirine eşitse buradaki parçalar zaten birbirine eşitti. O zaman bu da açıortaydır diyebilirsiniz. E burada da aynı şey vardır. Burada da açıortay olmak zorunda. İşte bu noktaya içeriden teğet olan bu çemberin merkezi deriz arkadaşlar. E ne işimize yarar? Açıyla alakalı ne işimize yarar? Açıyla alakalı şöyle bir kuralımız var. doksan artı A bölü iki. Ben şimdi buraya x, x desem, buraya y, y desem. E, elimizde ne var? iki x artı iki y artı A açısının toplamı yüz seksen derece üçgenin iç açıları toplamından. Bir diğeri x artı y artı alfa değerimiz var yine yüz seksen derece. E ben burada şunu yapsam iki x artı iki y bunu diğer tarafa atarsam buradan attım ne geldi? Eksi a geldi. Her tarafı ikiye böldüm. ikiye bölersem doksan eksi a bölü iki geldi x artı y'ye.
X artı Y'ye ne geldi dedim? doksan eksi A bölü iki geldi. Artı alfa eşittir yüz seksen. Bana lazım olan şey alfa. Şunları diğer tarafa atarsam alfa eşittir doksan artı A bölü iki geldi. Ne geldi? Bakın buradaki değerin aynısı gelmiş oldu. Yani ben bunu bilmesem yapabiliyor muyum? Yapıyorum tabii ki. Çünkü ben neyi biliyorum? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Dış açıları toplamı üç yüz altmış derece. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit. En çok kullanacağım olay budur arkadaşlar. Buna dikkat edelim lütfen. Bir diğeri dış teğet çember merkezi. Dış teğet çember merkezi de A B C bir üçgen. A B C'nin bir dış açıortayı. Bir dış açıortayı burada verilmişse burada dış teğet çember dediğimizde anlayacağımız çember buradan geçen çemberdir arkadaşlar. Böyle geçen merkezi de burasıdır. E, merkezi burası olduğu için şurada bakın teğet uzunlukları birbirine eşit, merkezden geçiyor. Dolayısıyla açıortay. Bunlar birbirine eşit. Buradan geçen açıortay. Üçüncüsü de buradan gelip buraya gelendir. Bu da açıortay olmak zorunda. Yani iki tanesi dış açıortay olurken bir tanesi iç açıortay olmak zorundadır arkadaşlar. Bu da önemlidir. Buna da dikkat edelim lütfen. Şimdi e, bununla alakalı ispatsal olarak açıyla alakalı ispatını da şöyle yapalım. E, buradaki açılara x, x dediniz, buraya y, y dediniz. Buradaki açımız yine A açısı olsun. A'nın e, bu tarafına buraya A diyelim, buraya e, yüz seksen eksi A diyelim arkadaşlar. Şimdi dikkat ettiyseniz burada iki x, iki y ve yüz seksen eksi A'nın toplamı iki x artı iki y artı yüz seksen eksi A'nın toplamı nereye eşit? üç yüz altmışa eşit. Neden? Dış açı, dış açı, dış açı. Dış açılar toplamı üç yüz altmış dereceydi. E o zaman ben buradan iki x artı iki y yerine yüz sekseni diğer tarafa atarsam yüz seksen artı A kalacak. X artı Y yerine yüz seksen değil doksan artı A bölü iki demem lazım. Şimdi X artı Y değerimiz doksan artı A bölü iki ise o zaman alfa artı X artı Y eşittir yüz seksendi. X artı Y yerine e, ne yazacağım ben? doksan artı A bölü iki yazacağım. Bunu diğer tarafa atarsam doksan eksi A bölü iki eşittir alfaya gelecektir. Yani bizim burada size söylediğimiz ifadeler tesadüf değil arkadaşlar. Bir şeylerin uğraşılmış sonucudur. Yani işimizi kolaylaştırır. Aklınızda kalması fayda sağlayacaktır. Zamandan kazandırır. Evet, gelelim son özelliğimize. Açıortayla alakalı olan son özelliğimiz. Bir A B C üçgeninin iç açıortayı ile dış açıortayı bir noktada buluşmuşsa, burada bir alfa açısı varsa buradaki açı bunun iki katıdır arkadaşlar. iki alfa kadardır. Neden böyledir? Bakalım neden böyledir? Şimdi e, tabii ki bir iki özellik yaptık. Onları da kullanarak yapayım ispatını. Şöyle diyelim. İçeriden bir açıortayı çizdim. İçeriden bir açıortay çizdim arkadaşlar. Şuradaki açıortay. İki tane açıortay, yani şuranın tamamı yüz seksen derece ise birer tanesinin toplamı da doksan derecedir o zaman. E buradaki açı ne oluyordu? doksan artı A bölü ikiye eşit oluyordu. Önceki sorudan gördük. Bunların ikisinin toplamı da buraya eşit. Yani iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit. doksan artı alfa doksan artı A bölü ikiye eşit olacak. E doksanlar birbirini götürürse alfa yerine A bölü iki gibi bir sonuç gelecektir. Cevabımızı da buradan bulmuş oluyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde bu şekilde biz bütün geometriyi çok kısa sürede bitirmiş olacağız. En azından kafanızda kalsın e, diye tek tek böyle ispatlarını yaparak devam etmiş olacağım. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki konu özel üçgen olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.